Benim de bir geleceğim olmalı anne. Bu avukat olmak için son şansım.
Allah aşkına abine özenmeyi bırak artık. Sırf ona inat olsun diye yapıyorsun biliyorum.
Ne kuruyorsun sen o örümcek kafanın içinde? Ha? Ne avukatlığı?
Halit ne oluyor? Kim bu?
Kimse değil dedim ya. Onun adı Bayan Hiç Kimse.
Diyorum ki öldüm mü acaba ben? Bu gerçek olamaz çünkü. Sen bir melek misin yoksa?
Hayallerimizi birlikte gerçekleştireceğiz.
Ulan bu sana bakar mı be? Belli ki söğüşlemek istemiş seni.
Seni hatırlıyorum. Benden tam olarak ne istiyorsun?